Evet arkadaşlar, benim kurabiyelerim bitti. Vallahi gerçek diyorum arkadaşlar. Şöyle bir tabağıma koydum. Kahvemle içeceğim inşallah. Gerçek diyorum, böyle bir harika olmuş. Yeminle konuşuyorum. Hemen yapın denen. İçinde süt yok, yoğurt yok, yumurta yok. Malzemelerimiz çok az bir. Ununuz, yağınız varsa arkadaşlar hemen yapabilirsiniz. Gerçek diyorum, harika olmuş. Teste de göstereyim diyeceğim arkadaşlar da. Nasıl göstereceğim bilmiyorum vallahi. Şöyle. Vallahi gerçek diyorum arkadaşlar, şöyle. O kadar güzel olmuş ki böyle yumuşacık, böyle kıtır kıtır olmuş. Görüyorsunuz. Bak. Harika olmuş arkadaşlar. Gerçek diyorum, şahane olmuş yani. Hemen yapın deneyin. Hemen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olun, yorum yapın arkadaşlar. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Ben bugün ne yapacağım? Şurada dört tane elmam var. Elmalı kurabiye yapacağım arkadaşlar. Ee, malzemelerimiz bir filcan e, sıvı yağ, bir paket margarin, bir çay bardağı ceviz, e, bir filcandan az e, <laughs> sirke, tuz, e, tuz, şeker, bir tane kabartma tozu, şöyle bir tane de kakaom var arkadaşlar. Şöyle dört su bardağı da unum var. Ben şöyle elmamı soyaraktan başlayayım inşallah. Ee, elmam vardı arkadaşlar. Kaç gündür yapayım yapayım, elmam bozulmuş. Yemedik, dolaba koyduk. Onları sağlamlarını dedim yapayım, en azından değerlensin. <laughs> Bir arada da böyle arkadaşlar. Şöyle elmalarımı soyalım arkadaşlar. Doğradım, rendeledim. Şu anda tavama şöyle dökeceğim. Şöyle tavamda biraz iteleyeceğim arkadaşlar.
Evet. Şöyle arkadaşlar. Yağ dökmüyorum. Bunu böyle çok az ee, bir bardak da şeker dökeceğim arkadaşlar. Şeyim olduktan sonra şekeri unuttum. Neyse dur. Bunu şöyle bir yapayım inşallah. Arkadaşlar şöyle göstereyim şöyle. Şöyle rendeledim arkadaşlar. Bunu biraz aygazda öteleyeceğim. Elmalarım yumuşamış. Değerlendirmek amaçlı. Hem de çayımızın yanına. Bugün de pazar. Şuradan komşu çıkar gelir. Evet arkadaşlar, bunu da böyle öyle açalım inşallah. Bundan da şöyle bir kaşık, şöyle tatlı kaşığıyla kakao atacağım. Evet. Şöyle biraz da ben şöyle arkadaşlar şöyle üç kaşık şeker acı atacağım. Bugün de İstanbul'da çok güzel bir hava var. Bugün bir sırtımız üşü üşü ısındı. Bugün sırtımız üşüdü diyeceğim. Bugün de sırtımız bir öyle arkadaşlar. Evet, çok az da bir iki kaşık şöyle kakao atacağım.
Evet, şöyle koyalım bunu da. Hı. Şöyle keselim. Şeyim de oldu. Elmalarım öldü arkadaşlar. Şöyle bunu da bir göstereyim size. Şöyle. Bu da burada soğusun. İnşallah şöyle. Ay bismillah. Ay anam, şöyle arkadaşlar. Bir paket margarin, margarinim. Bunu ben akşamdan dolaptan çıkarttım. Bunu eritip de dökenler var ama ben eritmeyeceğim. Heh. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle. Şöyle bir fincan sirke, bir fincan <clears throat> sıvı yağ. Öyle arkadaşlar. Öyle görüyorsunuz. Şöyle tuzumuz. Şöyle çok az da bir şeker. Evet. Yağım hemen de şey olmuş. Erimiş. Akşamdan çıkartayım arkadaşlar. Şöyle. Hemen pratik. Şöyle de şey atayım, unuttum onu. Bir tane şöyle kabartma tozu.
Şöyle böyle hamurumu aziz Allah, orada da ezan okunuyor. La ilahe illallah. Aha, niye böyle toplanıyor? Bu toplanmazdı. Arkadaşlar çok güzel bir yumuşacık hamur oldu. Ama oo, harika. Böyle. Öyle. Şöyle iki tane bezem oldu. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Kıyılar da bir şey düzeltelim şöyle. Hı. Şöyle bir tane de ceviz, bir çay bardağı da ceviz kattım arkadaşlar. Bu arada da kurabiyemin elmaları soğudu. Hı. Şöyle keseceğim.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Çıtır çıtır bir şöyle kurabiye olacak. Evet arkadaşlar, şöyle benim kurabiyelerimi yaptım. Şöyle. Harika. Çok güzel bir kurabiyem olacak şöyle. Elim tuttum, bura hemen bozuldu. Böyle. Evet, şöyle koca bir tepsi kurabiyelerim oldu. Evet arkadaşlar. Bu da minicik. Evet, şöyle görüyorsunuz. Aa, anlatmaya gerek yok. Elmalı kurabiye. Evet arkadaşlar, benim şöyle kurabiyelerim pişti. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten harika oldu. İçi cevizli kurabiyelerim pişti. Servise hazır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.